Evet arkadaşlar, ilk kültür merkezleri denildiğinde bilmemiz gereken şey öncelikle kültür merkezi kavramının ne olduğundan bahsedebilmemiz gerekiyor. Kültür merkezi ilk uygarlıkların kuruluş yerleriyle ilgili bir kavram ve bu kuruluş yerleri daha sonrasında da nüfuslanma alanlarını belirliyor. Devamında bu konuda neler öğreneceğimiz bölümü var. Şimdi devam edelim. Öncelikli olarak yeryüzünde dağılan ilk kültür merkezlerinin ortaya çıktığı bölgeleri öğreneceğiz ve bu ilk medeniyetlerin özelliklerinin ne olduğundan biraz bahsedeceğiz. Özellikle yer seçiminde nelere dikkat ettiklerinden biraz bahsetmemiz lazım ve onların geçmişte tercih ettikleri yerlerin günümüzde de ne kadar önemli olduğunu göreceğiz. Devam edelim. Şimdi önce medeniyet ne demektir ya da uygarlık ne demektir? Bunun tanımıyla başlayalım. Medeniyet, diğer ismiyle uygarlık, bir ülke veya topluma ait maddi ve manevi varlıkların yanı sıra bilim, fikir, sanat, teknoloji çalışmaları ile ilgili niteliklerin tümünü anlatır. Yani biz burada bir toplumun hem manevi hem maddi unsurlarını anlayacağız. Fakat bu unsurlar aynı zamanda o toplumun fikrine, sanatına, bilimine, teknolojisine neler katmış, biraz da bundan bahsedeceğiz. Bunların hepsi tamamıyla medeniyet ya da uygarlık kavramını bize anlatacak. Devam edelim. Öncelikli olarak geçmişten başlayıp günümüze doğru şöyle bir tarihsel süreç incelendiğinde Paleolitik çağ adı verilen çağ bugünden en eski çağ olarak adlandırılır. Bu en eski çağda insanlar genellikle küçük gruplar halinde yaşıyordu ve avcılık ya da toplayıcılık yaparak göçebe bir hayat sürüyorlardı. Avcılık dedikleri işte etrafında buldukları hayvanları avlamaya çalışıyorlardı. Toplayıcılık dediği kökleri, bitkileri toplamaya çalışıyorlardı ve buldukları kadarıyla beslenebiliyorlardı. Paleolitik çağda hem çok güçlü değil insan, büyük hayvanların, yırtıcı hayvanların avı durumunda, aynı zamanda da topladığı yiyecekler insana çok fazla yetmediği için çoğu zaman insanlar açlıktan ölüyor. Öyleyse Paleolitik çağda iki tane tehlikeyle karşı karşıya insan, yırtıcı hayvanların saldırıları ya da aç kalıp ölmek gibi tehlikeler nedeniyle insan nüfusu bir türlü bu çağda artmıyor. Sonra ne oluyor? Sonrasında insanlar yavaş yavaş göç ettikleri dönemler içerisinde toprağı tanımaya başlıyorlar. Toprağı tanıdıklarında görüyorlar ki bazı bitkilerin o topraklar üzerinde güzel yetiştiğini fark ediyorlar. Yani verimli toprakları tanıyorlar.
Ardından o topraklar üzerinde denemeler, yanılmalar yöntemiyle tarım denilen faaliyeti keşfediyorlar. Tarımı bulduktan sonra insan artık yerleşik hayata geçiyor diyebiliriz. İşte insanın yerleşik hayata geçtiği ve tarım faaliyetine başladığı döneme biz Neolitik Çağ adını veriyoruz. Neolitik çağın önemi şu, artık insan aç kalmıyor. Neden? Çünkü toprak var ve bu toprağın içerisinde neyi yetiştirirse oradan ürün alıyor ve böylelikle aç kalma ihtimalini ortadan kaldırıyor. Neolitik çağda insan nüfusu artmaya başlıyor. Sonra ne oluyor? Verimli tarım alanları ile su kaynakları etrafında ilk yerleşmeler kuruluyor. İlk devletler kurulmaya başlıyor ve ardından da tabii ki büyümenin beraberinde getirdiği çıkar kavgalarıyla karşılaşıyor insanlar. Medeniyetlerin ilerlemesinde, yerleşik hayata geçmesinde neler etkili olmuştur diye soracak olursak eğer, öncelikle tarım etkili olmuştur. Sonra insanlar ateş denilen icadı ortaya çıkarıyorlar. Ateşin icat edilmesi insan medeniyetinin yerleşik hayata geçmesi ve beraberinde bu icatla nasıl diyelim medeniyette seviye yükseliyor. Ardından yazıyı icat ediyorlar. Yazının icadı ise artık insanların yaşadıklarının kalıcı hale gelmesi demek oluyor. Yani bir nesilden diğer nesile aktarılabilmesi demek oluyor. Öyleyse bir medeniyetin ilerleme aşamalarında en önemli unsurlar ne olmuştur? Bir, yerleşik hayata geçilmesi, iki, ateşin icat edilmesi, üç ise yazının icat edilmesidir. Bu size soru olarak gelebiliyor. O yüzden bilmenizde fayda var. Devam edelim. İlk medeniyetler nerede kurulmuştur sorusuna geliyoruz. İlk medeniyetler genellikle su kaynakları etrafında kurulmuş arkadaşlar. Yani su kaynakları, suya yakın olan yerlerde ilk medeniyetler kurulmuştur. Neden? Çünkü suyun var olduğu yerde toprağı sulama şansın var, susuz kalma ihtimalin yok. Dolayısıyla bu alanlarda hem tarım yapabiliyorlar hem de temel su ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Bu yüzden de bugün incelendiğinde ilk kültür merkezleri genellikle orta kuşak dediğimiz ılıman iklim kuşağına sahip alanlarda ve bu alanların akarsu boylarında, yani su kaynakları çevresinde kurulmuştur. Peki ilk uygarlıklar neden orta kuşakta kurulmuştur? Çünkü orta kuşak ne çok sıcak ne çok soğuk dediğimiz ılıman iklim alanlarıdır. Orta kuşağın biraz yukarısına çıkarsanız kutba yaklaşırsınız, çok soğuktur.
Biraz aşağısına inerseniz ekvatora yaklaşırsınız, çok sıcaktır. İlk insanlar bunu bildikleri için orta kuşakta kalmayı tercih etmişler ve burada da her yeri değil akarsuların çevresini tercih etmişlerdir. Bu da bizim için önemli bir bölüm. Bunu da unutmamamız lazım. Peki harita üzerinde bana gösterilse ilk uygarlıkları ben nasıl tarif ederim, nasıl tanırım? Şimdi bu harita bizim için çok önemli bir harita. Bu haritanın üstünde şimdi yazacağız. Yazdığım yerlere de dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi şuradan kalemimi ben alayım ve haritanın üstüne yazayım. İsterseniz ekran fotoğrafı tabii ki ben yazdıktan sonra çekebilirsiniz. Şimdi birincisi Kuzey Amerika dediğimiz alanda kurulmuş olan bir medeniyet var. Hatta iki medeniyet var. Bunlar Aztek ve Maya adı verilen medeniyetler. Şimdi Aztek ve Maya medeniyetleri burada görülen bu pembe alanda kurulmuş. Bu medeniyetlerin temel özelliği çok savaşçı, etrafına karşı çok saldırgan ve işgalci bir uygarlık. Bu birinci uygarlığımız. Kuruluş yerine dikkat ediyorsunuz. Kuzey Amerika'nın güneyi denilen bu alanda kurulmuş. Bugün burada hangi devletler var derseniz Kolombiya, Panama, Ekvador adı verilen devletler var. Bugün bu devletler mesela çok gelişkin devletler değil. Ancak buralarda çok iyi tarım yapılabiliyor. Yani tarım alanı buralar. İkinci alanımız, şuraya 2 diyelim. Onun biraz güneyinde, Güney Amerika'da kurulmuş olan bir medeniyetten bahsediyoruz. Bu medeniyetin özelliği Aztek ve Mayalara göre savaşçı değil. Bu toplum daha barışçıl bir toplum. Barışçıl olduğu için de pek rahat bırakılmamış. Bu toplumun adı İnkalar. İnka medeniyeti Aztek ve Maya saldırılarından korunmak amacıyla öyle bir yere yerleşmiş ki şu an işaretlediğimiz bu alan Ant Dağları dediğimiz dağların yüksek kısımları, yani 5000 metre yükseklikte kurulmuş bir medeniyetten bahsediyoruz. Şimdi soruyoruz İnkaları, yani 5000 metre yüksekliğe çıkmanızın temel nedeni ne? İki tane neden var. Birincisi İnkaların yaşadığı yerin şöyle olduğu bölümden ekvator geçiyor. Ekvator geçtiği için de tabanda yerleşirlerse taban çok sıcak. Bu sıcaktan kaçmak amacıyla 5000 metre yükseğe çıkmışlar. Peki bu çıkmalarının tek nedeni ekvator mu? Hayır. Diyorlar ki Aztek ve Mayaların işgallerinden korunmak amacıyla biz Ant Dağları'nın üst kısımlarına yerleştik cevabı geliyor. Nereden anlıyoruz biz bunu? Bunların yazıtları var. Yazıtlarını arkeologlar incelemiş ve okumuşlar. Elde ettiğimiz bilgi bu. İki nedenden dolayı bunlar dağların yüksek kısımlarına çıkmışlar ve tarihe kazandırdıkları en önemli şey 5000 metre yükseklikte ilk tarımı yapıyorlar. Yani bu kadar yüksekte ilk tarımı yapabilen toplum.
Hatta araştırırsanız İnkaların internette fotoğraflarını göreceksiniz. Taraçalı tarım dediğimiz basamaklı tarımı tarihte ilk uygulayan uygarlık. Çok ilginç bir uygarlık. Üçüncü uygarlığımız Akdeniz'in çevresine kurulmuş, mor renkle gösterilen buradaki bölüm. Bu bölümün içine Türkiye'de giriyor. Akdeniz uygarlığı. Tarihin en çok ticaret yapan uygarlığıdır Akdeniz uygarlığı. Sonrasında hemen şu alt tarafta göreceğiz. Ben üstüne yazıyorum. Mısır uygarlığı, Nil Nehri ve çevresinde kurulmuş bir uygarlık. Şu turuncu veya sarı renkle gösterilen bölüm. Sonra yeşil renkle gösterilen kısım adından çok söz edilen Mezopotamya uygarlığı. Bu uygarlık özellikle Türkiye için çok önemli. Çünkü Türkiye hem Akdeniz uygarlığının hem de Mezopotamya uygarlığının izlerini taşıyan bir devlet. Dolayısıyla kültür çeşitliliğimiz var. Yani o toplumlardan öğrendiğimiz kalıcı bilgilerimiz var. Mesela Akdeniz uygarlığından biz ne öğrenmişiz? Ticareti öğrenmişiz. Mezopotamya uygarlığından tarımı öğrenmişiz. Dolayısıyla Türkiye'nin bu anlamda kaynakları çok fazla çeşitli. Bunları numaralandırmaya devam edeyim ben. 4 dedim Mısır uygarlığı, 5 dedim Mezopotamya uygarlığı. Haritayla size sorulabilir bu sorular. O yüzden hani sonunda mutlaka bunun bir fotoğrafını alırsanız güzel olur. Devam edelim. Bu defa Hint Okyanusu kıyılarına indik. Mavi renkle gösterilen bu alandayız. Bu alanın adı da Hint uygarlığı. Bugün Hindistan ve Pakistan çevresinde kurulmuş olan bir uygarlık. Bu uygarlığın kuruluş nedeni de tam olarak biraz sonra göreceksiniz. Buradaki bir akarsu nedeniyle kurulmuş. Akarsuyumuzun adı Ganj Nehri. Ganj Nehri'nin varlığı nedeniyle burada Hint uygarlığı kurulmuş. Son uygarlık ise bugün dünyaya neredeyse hep ben vardım ve hep ben varım diyen bir uygarlık. Bugün dünya ekonomisine nasıl diyeyim damgasını vurmuş bir uygarlık. O kadar da kalabalık bir uygarlık. Çin uygarlığı diyeceğiz. Çin uygarlığı da hemen bugün şu Büyük Okyanus kıyılarına denk gelen alanda kurulmuştur. Kuruluş yeri Sarı Irmak denilen bir ırmağın çevresinde kurulmuşlar. Dikkat edin, bütün uygarlıklar bir akarsu çevresinde kurulmuştur. Temel kural bu. Bunu da unutmayın. Şimdi haritanın eğer çekmek istiyorsanız görüntüsünü alabilirsiniz. Bunu temizleyeceğim ve devam edeceğim. Şimdi uygarlıkları tek tek tanıtacağız. Hepsinin belli özellikleri var. Evet, haritayı temizliyorum.
Devam edelim. Şimdi birinci uygarlık olarak Mezopotamya'yı seçmiş tanıtırken biz de Mezopotamya'da bulunduğumuza göre, yani Türkiye yukarı Mezopotamya denilen bir alanda yer alıyor. Buna göre Mezopotamya uygarlığını bir tanıyalım. Nereden adını alıyor? Fırat ve Dicle dediğimiz iki nehrin arasında kurulmuş bir uygarlıktır. Fırat ve Dicle nehirlerinin arasında kurulmuş olan topraklara, şu alana, yani bu iki akarsuyun arasında bulunan bölüme Mezopotamya adı verilir. Anlamı nedir? Mezopotamya ne demektir? Verimli topraklar demektir. İki nehir arası anlamına gelir. İki nehrin arasındaki verimli topraklar demektir. Peki nereden başlar? Anadolu topraklarından başlar. Bugün Elazığ sınırlarından başlar. Nereye kadar uzanır? Hemen Irak kenarında burada Basra Körfezi dediğimiz alana kadar uzanır. Basra Körfezi Hint Okyanusu'na açılan bir kapıdır. Buraya kadar uzanan bir uygarlık alanından bahsediyoruz. Peki bu uygarlığın bugün bize bıraktığı en önemli şey nedir? Bu uygarlık bugün dünyaya tarım yöntemlerini bırakmış bir uygarlıktır. Tarım ve tarımda kullanılan yöntemlerin en iyilerini bu uygarlık dünyaya bırakmış. Ama bunun dışında tarıma dayalı ticareti de çok iyi kullanmış ve dolayısıyla bugün dünyada tarıma dayalı ticareti Basra Körfezi üzerinden o günün şartlarındaki gemilerle yapan bir uygarlıktan bahsediyoruz. Peki bu uygarlıkta kurulan medeniyetler nelerdir? Asurlular var, Babilliler var, Akatlar var, Elamlar var, Sümerler var. Şimdi bunlar bu uygarlık, yani şu medeniyet alanında kurulan farklı farklı medeniyetlerdir diyeceğiz. Bunlardan Asurlular bugün Nemrut Dağı ve çevresinde eserlerine rastlanan, Babilliler bugün Iraklı sınırları içinde kalan, hatta Iraklı diye adlandırılan kişilere verilen isim tarihte Babilli deniliyor. Akatlar bugün İran sınırları içinde kalan alan. Elamlar gene aynı şekilde İran çevresinde kalan. Sümerler özellikle bugün Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşamış olan uygarlık diye adlandırılıyor. O yüzden biz bu medeniyetleri bu şekilde bilmemizde fayda var. Neye bağlı olarak kurulmuş? Fırat ve Dicle nehirlerine bağlı olarak kurulmuş bir uygarlık. Nereden nereye kadar uzanıyor? Anadolu'dan Basra Körfezi'ne kadar uzanır. Peki tarihe nasıl bir iz bırakmıştır? Tarımla ve ticaretle iz bırakmış olan bir uygarlıktır. Peki değişik tarım yöntemleri kullanmış mı? Evet, kullanmış. Tarımda çok ilginç değişik yöntemler kullanmış. Farklı sulama yöntemleri, sulama kanalları inşa etmiş. Bataklık bölgeleri, akarsuların etrafındaki bataklıkları kurutmuş. O kurutulan alanlarda da tarım yapmayı başarmış bir toplumdan bahsediyoruz. Ve ilk devletler burada kurulmuş. Burası çok önemli. Tarihteki ilk devletler nerede kurulmuştur sorusunun cevabı Mezopotamya'dır diyeceğiz. İlk devletler Mezopotamya'da kurulmuştur. Sanki coğrafya dersi değil de tarih dersi gibi oldu bu. Biz tarihçiler kadar çok ayrıntıya inmiyoruz yalnız. Onlar size bunu anlatsaydı bayağı bir böyle ayrıntıya gireceklerdi. Biz o kadar ayrıntıya girmiyoruz. Sadece o bölgede değişik eserlere rastlıyoruz. Mesela en çok ilgimizi çeken şey Mezopotamya uygarlığında evler kerpiçten inşa edilmiş. Kerpiç dediğim şu Urfa evlerini eğer gidip gördüyseniz Urfa'nın evleri aynen böyle. Kubbe şeklinde çatıları var. Kubbe şeklindeki çatıların etrafında hiçbir şekilde cam yok. Sadece kubbenin üst tarafında küçük bir açıklık var. Oradan ışık giriyor evin içine ve burası tamamıyla toprak dediğimiz kerpiçten inşa ediliyor. Bir bölgede toprak ev, kerpiç ev yaygınsa biz biliyorduk ki o bölge kurak bölgedir. Aynen öyle. Güneydoğu Anadolu bölgesinin kurak alanları buraya denk geliyor ve Mezopotamya'da ne yapmışlar? Toprağı çamur haline getirip kalıplara dökmüşler. Kerpiç dediğimiz tuğlaları oluşturmuşlar ve bunları üst üste yığarak evler inşa etmişler. Tarihte kerpiç ev kavramı ilk defa buradan çıkıyor. Sonra İnsanlığa bıraktıkları en önemli eserse yazının icadı olmuş. Yazıyı icat eden toplum Sümerlermiş ve Sümerler kil tabletler kullanmışlar. Kil tablet dediğim gene aynı şekilde çamurlu toprak belli bir hale getiriliyor. Sonra üstüne çivilerle böyle yazı yazılıyor. Mesela şurada verilen bu tabletin üstünde bir ticaret anlaşması yazıyormuş. Yani bu kadar ilginç şekiller, hepsini birleştirdiğinizde okuyabilirsiniz. Okuduğunuzda Sümerce yazılmış tabii bu. Bir ticaret anlaşmasından bahsediyor. Devam edelim. Şimdi ÖSYM bunlara önem veriyor. Bu tarz sorulara değer veriyor. Neden? Çünkü haritalı ve birazcık da sizi düşünmeye sevk eden sorular bunlar. O yüzden ÖSYM'nin sorularına bir bakalım. 2016 yılında sorduğu bir soru. Diyor ki bize aşağıdakilerden hangisi Mezopotamya uygarlıklarının ortaya çıkmasında etkili olan unsurlar arasında yer almaz? Mezopotamya uygarlıkları nasıl ortaya çıkmıştı? Bir akarsuların varlığıyla ortaya çıktı. İkincisi tarımın varlığıyla ortaya çıktı. Başka neler vardı? O bölgede iklim şartları iyiydi. İklim şartları da önemliydi. Şimdi bakalım. Geniş düzlükler yani Mezopotamya adı verilen bir ovada kurulmuştu. Doğru. Önemli su kaynakları Fırat ve Dicle vardı. Doğru. İklim şartları uygundu. Orta kuşağın ılıman iklim koşulları hakimdi dedik. Verimli araziler, tarıma uygun araziler bu bölgede vardı. Doğru. Ama zengin yeraltı kaynakları, yani o dönemin şartlarını düşünürsek bölgede kömürün varlığı, petrolün varlığı, tarihten önceki dönemlerden bahsediyoruz. O dönem insanlar için pek de bir şey ifade etmiyor olması lazım. O yüzden burada A şıkkını seçmekte fayda var diye düşünüyoruz ve doğru cevap diyoruz. Geçelim.
Mısır medeniyeti. Mısır medeniyeti en çok tanınan, özellikle reklamı piramitlerle yapılan bir medeniyet. Bugün Afrika'nın kuzeyinde Nil Nehri çevresinde kurulmuş bir medeniyetten bahsediyoruz. Yani Mısır medeniyetinin kurulma nedeni Nil Nehri'nin sularıdır. Bir kere bunu bileceğiz. Nerede kurulmuştur? Afrika'nın kuzeyinde kurulmuştur. Bugün Mısır denilen devletin bulunduğu alanda kurulmuştur. Peki bunlar tarihe nasıl iz bırakmış, hangi alanlarda çalışmıştır dersek, en önemli geçim kaynakları her zaman tarım olmuştur. Nil Nehri'nin taşma zamanlarını hesaplamak için bunlar güneş takvimi geliştirmişlerdir. Güneş takvimi unutmayalım. Sonrasında tarlaların sınırlarını yenilemek, düzenlemek amacıyla geometri ve matematikte ilerlemişlerdir. Çok dikkat edin, geometri ve matematiği tarla sınırlarını çizebilmek amacıyla geliştiriyorlar. Sonra bu matematik ve geometri daha da ilerliyor ve astronomiye dönüşüyor. Astronomi, mimari alanlarında da ilerliyorlar. Devam edelim. Peki tarihe neler bırakmışlardır? Şöyle bir baktığımızda normalde kuruluş yeri bir çöldür. Büyük Sahra Çölü'nün ortasında kurulmuşlardır. Peki Büyük Sahra'nın ortasında kurulmalarını sağlayan şey nedir? Nil Nehri'nin varlığıdır. Peki dünyaya neler bırakmışlardır? Hieroglif denilen resimlerden oluşan özel bir yazı tarihte bize bıraktıkları şey. Onun dışında tıp alanında, eczacılıkta, ilaç yapımında çok gelişmişlerdir ve Hititlerle yaptıkları savaşlar sonucunda, bir savaş sonucunda tarihin ilk anlaşması dediğimiz Kadeş Anlaşması'nı imzalamışlardır. Size şöyle sorulabilir. Tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma hangisidir? Kadeş Anlaşması'dır. Mısır ve Hitit uygarlıkları arasında imzalanmıştır diyebiliriz. Burada da bir hieroglifin görüntüleri var. Hieroglif çok ilginç bir yazı. Resimleri yorumlayarak okuyorsunuz. Akdeniz medeniyeti dedik. Şimdi burada bir mola verelim. Süremizi kontrol edelim.